Hanım, son cevabını isterim. Ya ben ya kediler. Kediler. Samipaşazade Sezai. Kediler. Bir kocanın ümitsizliği, bir kadının kararsız arzuları, sevginin mutluluk çayırı üzerine temellerini gül fidanlarından, sevda rüzgarının tutarsızlığına karşı camlarını nurdan, eşyalarını tülden inşa edip döşediği evlilik sarayının çöküşü. Hep bu birkaç kelimeden ibaret olan konuşmada saklıydı. Kediler, öyle mi? Demek ki 33 sene yan yana geçen beraberliğin sonucu, evlilik bilmecesinin çözümü bu cevap oluyor. 33 sene önce evliliğin ilk aylarında sevginin sonsuzluğuna, aşkın ölümsüzlüğüne yeminler eden aşığının ağzından, kendisinin kedilere, her türlü mana ve yetenekten yoksun, keyfi bir ilgi için feda edildiğini duymak, onurunu kırdığından, artık bu hale bir son vermek üzere kesin karar vermişti. Zavallı koca. Karısının söz sahibi olduğu eve getirip topladığı 20-30 kedinin verdiği sıkıntı ve rahatsızlıktan artık usanmıştı. Evin içinde ev sahibinden bile havalı bir yürüyüşle kuyruklarını kaldırıp bu bahtsız kocaya küçümsercesine bakışlar atarak dolaşan bu kibirli hayvanlar kanepelerini istila etmiş, koltuk sandalyelerinde uyurlar, o senenin soğuk kışında ısınmak için yaktığı ateşin karşısında düşünürler, sofralarında, odalarında kulak tırmalayan seslerle kavga ederlerdi. Günden güne küstah tavırlarını artırarak çoğalan kediler, bu adama evinde ayakta duracak bir yer bırakmamaya başladılar. Bu sabah gayet erken uyanarak kendi aleminde bir kahvaltı etmek için küçük odasına çekildiği zaman, sokakta bir takım çocukların ağladığını işiterek pencereden dışarı baktı. Kulağına gelen seslerin kedilerin birbiriyle dalaşırken çıkardığı sesler olduğunu anlayınca, yanıldığından dolayı büyük bir öfkeyle iskemlesine oturdu. İskemleye oturduğunda yüzünün iki uç noktası olan alnıyla çenesinin geriye doğru çekik, gözlerinin büyük ve biraz fırlak olmasıyla bir arayıcılık hali kazanan yüzünü iki tarafa döndürerek hayretle etrafına bakınıyordu. Zira kedinin biri ekmeğini çalmış, diğeri sütlü kahvesini içmiş, öteki de fincanını kırmıştı. Kendi kendine üzüntü ve şaşkınlıkla, "Kime dert anlatmalı? Bu kibirli, vefasız, değer bilmez hayvanların kadınlar elbette hayranı olur. Zaten kedi kadındır," diyordu.
Bir günlük ekmeğiyle elde ettiklerinin böyle ziyan olmasının verdiği üzüntüyle başını eline dayayarak pencerenin önünde oturdu. İşte orada, duvarın altında kahvesini içen, ekmeğini çalan, fincanını kıran, kendisini sabah keyfinden mahrum eden, velhasıl bütün rahat ve huzurunu elinden alan kediler, güneşe karşı abonoz gibi parlak siyah, kar gibi beyaz, sarı benekli, göz alıcı renkleri ve her an ve saniye renkleri değişen ışıl ışıl gözleri gökkuşağı gibi görünürken, ön ayaklarını önce ağızlarına götürüp kadınlara has işveli bir tavırla yüzlerini temizleyerek huzur içinde kahvaltısını hazmetmekte ve öğle yemeğine hazırlanmaktaydılar. Evin sahibi tarafından kendisine tercih edilen bu yırtıcı hayvanların kayıtsız halleri sinirine dokunarak sofaya çıktı. Orada merdivenin orta basamaklarında bıyıkları, yüzü, başı siyah lekelerle boyanmış beyaz kediyi görür görmez, "Kahvemi sen içtin, fincanımı sen kırdın, öyle mi?" diyerek odasından bastonunu alıp ayaklarının ucuna basarak yavaş yavaş kedinin yanına sokuldu. Hazır eline fırsat geçmişken istediği gibi intikamını almak için vücudunun en can alacak yerini nişanladı. Bastonunu kaldırdı. Kedi kımıldıyor, kaçacak. Bastonunu şiddetle üzerine indirir indirmez, pek çevik olan bu afacan hemen sıçrayınca ayağı kayarak büyük bir gürültüyle merdivenlerden aşağı yuvarlandı. Merdivenin altında kolunun sızlandığından şikayet ederken, varlığının diğer yarısı olan karısı karşısına çıkarak "Hiç kediye öyle vurulur mu? Ya bir yeri kırılsaydı?" deyince zavallı herif şiddet ve öfkeyle "Ben sana şimdi gösteririm" diyerek odasına çıktı. Karısı da kendisini takip ederek gayet sakin bir biçimde diyordu ki, "Ne yapacaksın? Ne yapabilirsin? Söyle de ben de anlayayım." Bir camın arkasından görülen kıvılcım gibi renkli güzellikten akseden bir damla yaşın durduğu büyük gözlerini, 60 senenin üzerinde izler, lekeler bırakarak geçtiği karısının yüzüne çevirerek, "Ne mi yapabilirim? Kaymakamlığa başvuracağım. Kedilerini, yiyecek hırsızlığı, gasp ve haneye tecavüzden dava edeceğim. Bakalım o zaman bu hırsızların, bu haydutların bir tanesini burada görebilir misin?" Paltosunu, şapkasını giydi. Kapıyı kıracak gibi şiddetle çekerek evden çıkıp gitti.
Kaymakam beyefendi dert anlamıyor. Rossini'nin torunlarından olan bu musikişinas İtalyalı hürmet ve adalet ister. Bu talihsiz koca, haklı şikayetlerle adalet aradığını karşısındakinin zihnine yerleştirmek için jimnastik yapar gibi ellerini kaldırarak acemi bir aktörü kıskandıracak hareketler ve abartılı tavırlarla hakikati anlatmaya çalışıyorsa da mümkün olamayacağını anlayınca öfkeden Adalar Kaymakamı beyefendiye, "Herkesin karısının kaşına, gözüne, yürüyüşüne, giyinişine karışırsınız da benimkinin şu münasebetsiz muhabbetine, şu muzır hayvanlarına müdahale etmezsiniz. Şu muzır hayvanlarına müdahale etmeyi niçin reddediyorsunuz?" Şikayetiyle ümitsizce evine dönüyordu. Evine döndüğü zaman eşi felç geçirme tehlikesinden korkuya kapıldığı için titremeye başlamış 60 senelik başını sallayarak, naz ve işveyle bir gözünü süzüp gülümseyerek, "Sen memnun ol ki ben kedileri seviyorum. Ya bunların yerine herifleri sevsem?" dedi. O büyük, o buruşmuş yüzünün sarkık yanakları gülümserken geriye doğru çekilerek, göz çukurlarının gölgesi içinde kalan sönük gözlerine gelen bir parıltıyla ortaya koyduğu bu cilveli düşünceler, kocasına hemen hak verdirecek kadar cazip göründü. O gece sitemkar bir tavırla hiçbir söz söylemeyerek yatağına girdi. Laf aramızda bu gülümseyiş, bu sevgi işareti, bu işve, bu gönül alıcı davranış kocasının üzüntü ve öfkesini epeyce dindirmişti. Yatağına çekilip de muzaffer bir edayla uzattığı ayaklarının acı acı tırmalandığını hissedince telaş ve heyecanla yorganı kaldırıp o büyük gözleriyle baktı. Kedi! Hem de sabah kahvesini içen beyaz kedi. Galiba bu afacanlar mal ve eşin paylaşımı taraftarıydılar ki biçarenin evlilik yatağında da yerleri vardı. Karısının mülkü olan bu evde kendine hiç duracak yer bırakmayan kediler en sonunda eşini de elinden almışlardı. Gece yarısı verdiği kesin bir karar üzerine sabahleyin erkenden kalkarak kendisine ait ne kadar eşyası varsa bir sandığa koyup aşağıdaki taşlığa indirdi. Arkasına paltosunu, başına şapkasını giyerek iplerle bağladığı sandığın üstünde oturmuştu. İşte o zaman ya ben ya kediler sorusunu sormuş ve şu ümitsiz cevabı almıştı. Kediler. Elveda, elveda. Artık bir daha geri dönmemek üzere yola çıktı. Hüzünlü, düşünceli bir halde küçüklü büyüklü bir takım nispetsiz evlerle dükkanlardan oluşan çarşıdan geçiyordu.
Sokağın ortasında ayakları çıplak, elbiselerinin yırtık yerlerinden tenleri görünen bir takım yoksul çocukların oynayışlarını dalgın dalgın seyrettikten sonra, galiba hayırsever bir niyetle sadaka vermek için ceplerini bir bir karıştırıp, yine galiba hiçbir şey bulamadığından yoluna devam etti. Biraz ötedeki meyhanenin, Doğu şairlerinin parlak hayalleriyle yakılmış bir kandilin aydınlattığı karanlık köşesinde bir laterna bütün ada halkını sarhoş etmekteydi. Sokakta, meyhanede, laternanın etrafında birçok insanın hep bir ağızdan adanın sokaklarında seslendirdiği, bir araya geldikleri yerlerde dans ettiren, nişanlı kızların dillerinde sevgililerine sevdalı bir sesleniş olan "Yorgi, Yorgi, Yorgiciğim, gözünü sevdiğim yavrucuğum" şarkısını söylüyorlardı. Bulunduğu hazin ve ümitsiz duruma alaycı kahkahalarla gülüyorlar gibi gelen bu şamatanın arasından geçerek Giacomo yolunu takip etmeye başlayınca tabiat manzaralarının büyüleyiciliğiyle o geceyi geçirecek bir yer aramak üzere şaşkınca etrafta gezdirdiği gözleri parladı. Hava güzel, rüzgar sessiz, Marmara lacivertti. Bir daha geri dönmeyecek, bu kesin. 33 senelik evlilik bağı kopmuş, artık yalnız başına kalmıştı. Şu yalnızlık dokunaklı değil mi? 33 seneden sonra her yerde, her şeye karşı yalnız. Bu engin denize, bu uzak ufuklara karşı yapayalnız. Hatta Sema bile o lacivert gözleriyle kendisine şefkat ve merhametle bakıyordu. Bir tarafı kırmalar içinde kalmış mavi atlas gibi hafifçe dalgalanan deniz, diğer tarafı yeşil bir kuşak gibi yukarıdan aşağı doğru sarkarak renklerinin tazeliğini her mevsim koruyan çalılarla çam ağaçlarının ara verdiği bir yolu takip ediyordu. Derin düşünceler içinde kaybolmuş bir halde biraz deniz kenarına doğru yönelip önünde balık avlamak için bir kedinin sindiğini görünce hemen yolunu değiştirerek yokuş çıkmaya başladı. Yorgolu'ya vardığı zaman doğunun sevgilisi olan güneş, sırma saçlarını altında keyifle uzanan denize dökerek nurani yollar, yaldızlı izler açtığı gibi karşı tarafta uzaktan uzağa görünen sudan ibaret ufukları da sevdayla coşturuyordu. Bir hayli zaman denizin verdiği hayranlıkla dalıp gitmişken, gerçeğin hayalleri yıkan eli bütün vücudunu sarsarak kendisini bulunduğu baygın halden uyandırdı. Saat ilerlemiş, öğle yaklaşmıştı. Evine bir daha dönmemek üzere verdiği karar kesindi. Bu belli. Fakat öğle yemeğini nerede yiyecek? Akşam nereye gidecek? Geceyi nerede geçirecek?
Kendine ait bir hayat kurmak, kesin bir karar verebilmek parayla olur. Halbuki kendisinin sabah kahvaltısına bile yetecek parası yoktu. Karısının hazırlayarak şimdi sofranın üzerine koyduğu kahvaltının dumanı gözünde tütmeye başladı. Kenarına oturup seyrettiği denizin dalgaları yavaş yavaş sahile çarptıkça kendisine "Git, git, karına git" diyordu. Ya kediler? Bununla beraber karısının "Sen memnun ol ki ben kedileri seviyorum. Ya bunların yerine erkekleri sevsem" sözü mantıklı değil miydi? Bu ıssız alemde horozların yalnızlığı arttıran garip sesleri bulunduğu yere aksettikçe "Git git, karına git" diyordu. Kiliseler öğle vaktini ilan için çan çalmaya başladılar. O sükûn ve sükûnet içinde uzaktan uzağa akseden çanlar hep bir ağızdan tek düze bir ahenkle "Git git, karına git" sözünü tekrar ediyorlardı. Ayağa kalktı. Geldiği yoldan yürümeye başladı. Galiba verdiği kesin karardan vazgeçmişti. Çam ağaçlarının aralarında bir görünüp bir kaybolarak hızla evine doğru dönüyordu. Düşünceli bir yüz, kederli bir halle evine giderek karısına bir şey söylemeden doğru odasına çıktı. Minderin üzerine kapanıp da hıçkıra hıçkıra ağlamaya başlayınca karısı büyük bir özen ve nezaketle oda kapısını açarak "O kadar haykırarak ağlama! Kedilerimi mi korkutacaksın?" dedi.